Şu anda mümkün olduğunca rahat bir pozisyona geç ve gözlerini nazikçe kapat. Günün getirdiği her şeyi bir kenara bırak. Bugün seni meşgul eden her şeyi duraklat ve gelecekte seni bekleyenleri bir anlığına unut. Bu anı kendine bir hediye olarak gör ve tamamen şimdiye gel. Nefes alırken karnını gevşek ve rahat bırak. Nefesin senin için en doğal ve keyifli tempoda aksın. Havanın bedenine nasıl enerji verdiğini hisset. Kalbinden geçip enerji merkezini canlandırdığını fark et. Şimdi bu enerjiyi takip et. Havayı boğazında ve ciğerlerinde hissederken fark et. Bu enerjinin damarlarında dolaştığını, her hücreni tazelediğini ve yenilediğini hayal et. Her nefeste bedenindeki yaşam enerjisi artıyor, yenileniyorsun. Kalçalarının dengeli ve yere sağlam bir şekilde oturduğunu hisset. Şu anda tamamen desteklendiğini ve güvende olduğunu fark et. Bu anda her şeyin yolunda olduğunu bil. Bu an, sadece bu an tamamen yeterli. Kalbinin içinde bir sevgi hissi oluştuğunu fark et. Bu sevgi her nefes alışında genişliyor. Her nefes verişinde bedenine yayılıyor. Kalbinin nazikçe şu sözleri fısıldadığını duyabiliyor musun? Ben sevgiyim. Ben ışık, umut ve huzurum. Bu sevgi dolu enerjinin bedenine yayılmasına izin ver. Sadece nefes al ve bu enerjinin seni sarmasına izin ver. Gereksiz yere gergin olan kaslarının birer birer gevşediğini hisset. Bedenin ağırlaşıyor, adeta yer çekimine kendini teslim ediyor. Sevgi dolu bir varoluşun içinde dinleniyorsun. Bir anlığına burada sadece olmaya izin ver. Güvende ve sevgi dolu bir şekilde olduğun gibi kabul edildiğini hisset. Şimdi çevrende sıcak ve pembe bir ışık battaniyesinin seni sardığını hayal et. Bu pembe enerji derin bir öz sevgi, kendine saygı ve kendi değerini kabul etme duygusunu simgeliyor. Bu pembe battaniye seni kendi sevgi dolu enerjinde sarmalıyor, güvenle koruyor. Bedenin daha da gevşiyor, bu sevgi enerjisinde dinleniyor. Bu enerjiyi yavaş yavaş ve tam anlamıyla hissetmek için zaman ayır. Şimdi yavaşça bulunduğun zamana ve mekana geri dönmeye hazırlan. Bedenini dilediğin gibi nazikçe ger ve bu deneyimi gününün geri kalanına nasıl taşıyacağını düşün. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça Aç ve bu deneyimin sana kazandırdığı huzuru yaşamına entegre et. Sen burada olduğun için teşekkür ederiz. Senin varlığın, olduğun haliyle, tam da bu şekilde çok kıymetli.